İlk sayfamız. Hadi bakalım neler var. İlk sorumuz Palme T Y T yaprak testlerden aldığım bir soru. Benim arkadaşlar bilim adamları ile ilgili beklediğim soru bu tip bir soru arkadaşlar. Hani bilim adamlarının ayrıntılı bir şekilde bulduklarını değil de bulduğunu açıklayıp size yorum yaptıracak veya direkt bilim adamı ismi olarak da hangisinin kimya bilimine katkısı yoktur gibi geçmişte sorulan soru gibi soru gelir. Yoksa Cabir bin Hayyam'ın tek tek buluşları veya işte Empedokles'in neler görüşünde, hangi görüşlerde bulunduğu şeklinde ezbere bir soru soracağını beklemiyorum. ÖSYM'nin son zamanlardaki soru tarzına uymuyor bu soru. Yani hani kitaplarımızda yer alıyor bazı kitaplarda. Aşağıdakilerden hangisi Empedokles'in buluşları arasındadır? Empedokles'te yok da Cabir bin Hayyam'ın buluşları arasındadır gibi. Evet, Milli Eğitim kitabı bunları alıyor. Ancak ben bu tip soruların ÖSYM'de sorulacağını veya Milli Eğitim'de sorulacağını sanmıyorum. Ne diyor? Elde ettiği hidroklorik asit, nitrik asit karışımından oluşturduğu sıvıya değersiz bir metali atarak yeni madde oluştuğunu gözlemiş. Yani altın olmadığını gözlemlemiş. O zaman Cabir bin Hayyam metalleri altına çevirmeye çalışmış. Yani bir doğru. E, simyacıdır. Zaten ikiyi de birden anladık. Bazı asitleri ve kral suyunu bulmuş. Bakın hidroklorik asit ve nitrik asidi karıştırmış ve katkı sağlamış. Evet, üçü de doğru Zelal'in dediği gibi. Kaç soru çözeceğiz? on beş civarında bir soru çözeceğiz arkadaşlar bugün kimya biliminden, ilk üniteden. Yine on dört on beş civarında da A Y T'nin ilk ünitesi atomdan çözeceğiz. Ama dediğimiz gibi bunları analiz ede ede çözeceğiz. Yine bunlarla ilgili test çözümleri kanalda var. Böyle seri bir şekilde çok sorudan oluşan testlerin çözümü de kanalımızda mevcut. Biliyorsunuz Limit A Y T Kimya, Hız ve Renk Kimya'nın yazarları arasındayım. Yine Round yayınlarının denemelerini de ben yazıyorum. Round'un birinci T Y T denemesi bu sene uyguladığımız birinci T Y T denemesinde yer alan bir soru. Yine şeyin simyadan kimyaya geçişle ilgili bir ön bilgi veriyor. Diyor ki eski dönemlerde simyacılar rastgele yapılan deneme yanılmalarla bir tutam bir kaşık gibi objektif olmayan ölçüleri kullanarak mürekkep, cam, barut, imbik gibi pek çok şeyi keşfetmişlerdir. Simya bunu bilinen yazılı tarihin başından bin yedi yüzlü yıllara kadar yapmıştır. Ancak modern kimya son üç yüz yılda otomobillerden mikroçiplere, uzay araçlarından modern denizaltılara kadar pek çok şeyin bulunmasını sağlamıştır. İşte bu bilimsel sistematiğin sihridir. Buna göre hangisi simyadan kimyaya geçişte rol oynayan olaylardan biri değildir? Terazinin yaygın kullanılması, objektif olmayan ölçüler yerine objektif ölçülerin kullanılması önemli bir olay. Bilimsel sistematiğin gelişmesi yine geçişte önemli bir olay. Deneylerde kullanılan maddeler arasında objektif bir ölçünün kurulması önemli. Ben orada mıyım? Aa, ben oradaymışım, evet.
Ben orada olduğumu unutmuşum, pardon arkadaşlar. Hemen kendimi alıyorum. Biraz daha dikkat edelim. Ayrımsal damıtma, özütleme gibi ayırma sistemlerinin keşfedilmesi arkadaşlar simyadan kimyaya geçişte önem arz etmiyor. Çünkü bunlar simyanın ta başlarında, orta dönemlerinde keşfedildi. Yıllarca kullanıldı. Bununla pek çok madde keşfettik. Ancak bulduğumuz pek çok madde kimyaya geçişimizi sağlamadı. Bir bilginin doğru ve yanlışlığının doğrudan deney sonuçlarıyla test edilmesi de yine kimya döneminin arkadaşlar, simya döneminin değil, simya döneminde bilgi ile kıyaslamıyoruz. Bu çok karışıyor. Bakın dikkat edin. Simya döneminde rastgele deneme yanılmalarımız var. Bilgiyi deneyle kıyaslamıyoruz. Bir deneme yanılma yapıyorsun. Doğruyu bulursan diyorsun ki artık ben buradan hep gideyim. Yanlış olursa o yanlış olarak kalıyor. Ama biz bilimde böyle yapmıyoruz. Önce bilgiyi hazırlıyoruz. Bu böyle olmalıdır diye bir hipotez, teori hazırlıyoruz. Daha sonra bunu deneyle kastediyoruz. Deneye yanıla yapıyoruz. Bu yüzden bilimsel deneyle e, simyada yaptığımız deneme yanılma çok farklı şeyler. Evet. Yayın geç gelen arkadaşlara evet biraz benim bulunduğum etkiliyor. Benim bulunduğum tarafı değiştiriyorum arkadaşlar her soruda artık. Bir soruda evet hata yaptık ama şöyle. Yukarıda arkadaşlar Empedokles'in görüşleri açıklanıyor. Yine round'un beşinci denemesi. Şöyle bakın bakalım. Round'un beşinci denemesinden gelen bu soruya ne diyeceksiniz benim yazdığım soruya? Biraz bekliyorum evet sizin çözmeniz için. Empedokles'in görüşleri açıklanıyor. Evet, Fatma Gül Esra gayet doğru. Arkadaşlar biraz gördüğünüz gibi bu tip soru çok bariz cevabı. Ancak geçmişte kimyada bilim adamları ile ilgili çıkmış sorunun da cevabı barizdi. Kim için? Bilen için. Yani biraz bilim tarihine aşinaysanız, biraz insanları tanıyorsanız cevap çok barizdi. Ancak e, bilmeyip, bilmeyip yanlış yapanlar da oldu. Evet, Nitelik T Y T ders işleme kitabından bir soru. Beyzacığım her pazar saat dokuzda olacak. Her gün olmayacak. Her pazar yapacağız. Bu da simya ve simyacıların çalışma tarzlarıyla ilgili. Evet bakın biraz önceki şurada açıkladığımız bilgiyle değil mi uyuşuyor. Simyacılar problemi çözmek için hipotez falan kurmuyorlar. Direkt olaya dalıyorlar. Direkt deneme yanılma. Hemen deniyor, hemen deney, hemen karıştırma. Bu yüzden zaten simyanın yaptığı deneme yanılmayla kimyanın yaptığı deney birbirinden ayrılıyor. Simya bir bilim dalı değil. Simyacıların çalışmaları arasında kullanılan pek çok kimyasal günümüzde de kullanılmaktadır. Felsefe, tıp, fizik, kimya, biyoloji gibi pek çok bilim dalıyla ilişki içerisindedir. Meyvelerin kükürtle artılması, mayalanma, damıtma simyacılar tarafından bulunmuştur.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi bu simyadan kimyaya geçişti. İkinci bölümümüz kimya bilimi. Kimya bilimi hakkında arkadaşlar neler bileceğiz? Kimya maddenin iç yapısını, maddenin birbiriyle olan özelliklerini, e, iletişimini birbiriyle, bağlanmasını, ayrılmasını, buna eşlik eden neyi konu alıyordu? Enerjiyi konu alıyordu. İşte analitik kimya, anorganik kimya, organik kimya, biyokimya, fizikokimya ve e, pol- polimer kimyası diye dalı vardı. Bunun dışında eczacılık, tıp, e, tarım, su arıtımı gibi pek çok şeyle de iç içeydi. Evet, beşinci soruya ne diyorsunuz? Yayın farklı olduğu için arkadaşlar yayın kimine erken kimine geç gelebiliyor. Ondan bazı arkadaşlarımız erken cevap veriyor. Kimyasal madde üretimi yapan bir tesisin plan, proje ve kontrol ünitesinde çalışıyor. Kimyasal maddenin planı, projesi ve kontrolünü kimya mühendisi yapar arkadaşlar. İlacı zaten eczacı olarak hepiniz bildiniz sanırsam ki. İlaç üretimi eczacı, kimyasal madde üretimi yapan bir tesisin plan, proje, kontrolü kimya mühendisi. Bu biraz daha tabii çöze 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 oturuyor. Bu tip sorularda başlangıçta yanlışlar çıkabilir. üç, dört, beşten aldığımız bu da bir soru. Yine soru yazarını, sorunun sahibini söylemeyi ihmal etmeyelim değil mi? Bir sonraki soru Palme T Y T'den. Buna bakın ne diyorsunuz? Kimyager arkadaşlar kimya laboratuvarında çalışır. Yani fabrikadaki plan projeyle ilgilenmez. Fabrikanın laboratuvarında çalışabilir mesela. İkinci derste Eren'im elektron diyagramından bahsediyorsun var. Ne diyorsunuz? Soruya hangisi dışarıda kalır? Hangisi hangisi? Bir kimyasal maddeyi tartarak miktarını ve içindekilerin türlerini belirleyen analitik kimya. Bir hastadan gelen doku örnekleri inceleyen biyokimya. Yavaş yürüyen bir tepkime, tepkime hızı fizikokimya. Petrol zaten biliyorsunuz organik kimya veya petrokimya hangisi varsa. Ancak anorganik kimya yok. Palme T Y T'den aldığımız bu soru. Arkadaşlar e, kimyanın bilim dalları kolaydır. Ancak çok soru çözmeden kimyanın bilim dallarından hata yapabilirsiniz. Nihayetinde evet biz kimyacıyız, bunu biliyoruz. Ancak siz her gün kimya ile uğraşmıyorsunuz. Biraz daha bunlardan bol soru çözmemiz lazım.
Sesim geliyor ya. Şöyle bir daha kontrol edeyim ben kendim de. Bu soruya ne diyorsunuz? Bakıyorum. Evet geliyor. Yok, dokuzda başlıyordu arkadaşlar. dokuzda başlıyordu diye duyurmuştum. Evet, Özge öğrencim. Buradan da öğrencilerimin adını kullandığım var. Evet. Edirne, Özge ne yapmış? Polimer maddeler üzerine çalışmış. Daha sonra enerji üretiminde kullanılan polimerler üzerinde çalışmış. P V C kapı ve pencere üretimi, polimer malzeme, akü ve güneş panellerinde e, polimer malzemeler var yine. Enerji sistemleri üzerine kullanılan polimerler var. Bu yüzden Özge bütün firmalarda danışmanlık yapabilir arkadaşlar. Altıncı soru biyokimya. Bir hastadan gelen doku var ya. Bursa şıkkı. Şey, ee, B dedik, E diyeceğim ya. Pardon, oraya yanlış girmişim. Biyokimya deyip B yazdım oraya. Özür dilerim altıncı soru için arkadaşlar. Bir hastadan gelen doku olduğu için iki E'nin cevabıydı. Biyokimya derken B'yi yanmışız yanlışlıkla. Evet, sekizinci soruya bakalım. Yayın kaydı olacak. Evet. sekizinci soruya ne diyorsunuz arkadaşlar? sekizinci soruya. Bu da yine Avantaj T Y T konu anlatım föyünden alınan kendi sorum. Esra E diyor. Evet, bakalım. Şimdi diyor ki Sevde bitirme tezi olarak organize sanayi baca gazlarının çevre kirliliği üzerine etkisini araştırmaktadır. Bu amaçla organize sanayi çevresinde şehir merkezinde ve Çamlık Milli Parkı'na ağzı açık su kaseleri bırakmış. Bu kaseleri bir hafta bekleyip toplamış ve nitel nicel analizini yapmış. Demek ki analitik kimya. Milli Park ve şehir merkezine konulan su kapları sayesinde kirliliğin ne kadar uzağa gittiği ve bitki örtüsünün kirliliği etkisi ölçülebilir. Organize sanayi çevresinde ve Milli Park'a bitkilerde yer alan kirliliği araştırmak için biyokimya alanında çalışma yapılmalıdır. Evet. Her hafta bir konuyu çözeceğiz. En çok sorduğu konulardan her hafta bir konudan çözeceğiz. Bütün konulardan da baştan sona soru çözmüş olacağız. Tabii ki sınava yakın beklediğimiz soru tipleri, beklediğimiz sınav dağılımları şeklinde videolarda yayınlayacağım arkadaşlar.
Kimyanın sembolik dili arkadaşlar. Kimyanın sembolik dili elementler, bileşikler, element bileşiklerin sınıflandırılması, element ve bileşiklerin özellikleri üzerine. Elementlerin saf madde, bileşiklerin saf madde, elementlerin sembol, bileşiklerin formülle gösterildiği ve ilk yirmi elementin sembolü gibi basit bilgilerle buradan çıkan soruları kaçırmazsınız. Kimyanın sembolik dili üzerine pek çok soru geliyor. Kimyanın sembolik dili soruları da, soruları genelde kolay. Basit element sembolleri, basit bileşik sembolleri şeklinde geliyor. Biz biraz daha farklı soruları burada alıyoruz. Hani klasik standart değil de farklı türden soru gelirse ne yapacağız? Klasik soruları artık yaprak testlerde ve kitaplarda çokça çözüyorsunuzdur zaten. Şimdi bakalım. bir iki tek tür üç farklı tür atomlardan oluşmuş. Evet doğru diyor. bir atomik iki moleküler yapılıdır. Birden fazla atomdan oluştuğu için doğru. bir iki homojen üç heterojendir. Hayır, hepsi saf madde olduğu için hepsi homojendir arkadaşlar. Evet. Element ve bileşikler için cevabı zaten işaretli. Bu öğretmen kopyası olarak bize gönderdiği için Ali Hocam. Miray'ın T Y T Kimya otuzlu denemesinden bir soru. Böyle sorular çok sık çıkıyor arkadaşlar. Osym böyle basit soruları çok sık soruyor. Element ve bileşikler saf madde. Evet doğru. Aynı cins taneciklerden oluşuyor. Aynı cins taneciğe çok dikkat edin arkadaşlar. Hem element için hem bileşik için doğru. Kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmaz sadece bileşik için doğruyken formülle gösterilme sadece bileşik için doğru. Arkadaşlar cevabımız bir ve iki. Sorunun cevabı zaten işaretli olduğu için çok da uzatma gereği duymadım. Şimdi yine avantaj konu anlatım föyünden benim bir sorum. Şöyle soruyu önce özetleyelim, sonra cevaplara bakalım. Sait öğretmen öğrencilerine element sembollerini öğretmek için on iki tane hafıza kartı hazırlamış. Bu kartların altısında elementlerin isimleri, diğer altısında da sembolleri yer almış. Sembol ve isim kartları. Öğrenciler kartları arkası dönükken alıyorlar. Arkası dönükken alıp bir sembol bir isim kartı seçip bunlar eşleşiyorsa kartları açık bırakıyor. Eşleşmiyorsa kartları tekrar geri kapatıp diğer ikisini açıyor. Tekrar ediyorum, bir sembol bir isim kartı, bunların arkası dönük yalnız. Şu an bizim gördüğümüz gibi değil. Arkası dönükken açıyor. Mesela buradan C R'yi seçti, buradan kobaltı seçti. Uyuşuyorsa açık kalıyor, uyuşmuyorsa kapatıyor. Diyor ki üç öğrencinin kartları bu şekilde. Buna göre bu üç öğrenciden hangisi kesinlikle hata yapmıştır? Hangisi kesinlikle hata yapmıştır? Buyurun. Yılmaz'cığım çok teşekkür ederim.
Evet, evet, evet. Soruya ilgilenelim. üç kesin yanlış diyor İlber Ersun. Başka? iki üç, Nisa üç, Elif üç. Hadi bakalım. Bakalım krom, brom, kobalt. Doğru yapmış. Nikel, mangan, bakır. Doğru yapmış. Nikel, kobalt yok. Bakır var. Yalnız üç doğru yapmış. Evet. Cevabımız yalnız üç. Devam ediyoruz. Son sayfamız kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği. Ee, son zamanlarda bunlardan çok soru çıkıyor arkadaşlar. Genelde kimyasal güvenlik işaretleri çıkıyor. Kimyasal güvenlik işaretleri kolay sorular. Tabi dediğimiz gibi her zaman bilene. Round dördüncü denemede benim sorduğum bir soru. on ikinci soru. Evet, Esra'nın sözlüsüne puan verirken bunları dikkate almamız lazım ama şimdi insanların da fikir belirtme hakkından puan kırmak biraz yanlış sanki. İnsanlar rahatlıkla görüşlerini belirtebilmeli bence. Yani sınıfta öğrenciyi baskıla, internette baskıla bir konuşun ya. Allah Allah. Bir kimyasal madde şişesi üzerinde üç işaret var. Bu çevreye zararlı, bu aşındırıcı. Dikkat edin. Bu ise zehirli. Aşındırıcı, çevreye zararlı ve zehirli. Cevabımız C şıkkı dediğimiz gibi zaten üç aşağı beş yukarı çoğumuz biliyor bunu. Evet. on üçüncü soru üç dört beş T Y T'den aldığımız bir soru. on üçüncü soruya ne diyorsunuz? Aşındırıcı, tahriş edici aynı değil Elifçim. Aşındırıcı işte şu simge, tahriş edici ünlem olan. Tahriş edici daha hafif maddeler. Yani ne olur tahriş edici? Düşünelim, düşünelim tahriş edici. Çamaşır suyu mesela tahriş edici, aşındırıcı değil. Tuz ruhu aşındırıcı. Madde olarak, şey olarak yazdık zaten. on üçte bakalım hangisini dikkate almasına gerek yoktur diyor. Zehirli kimyasallar gerek var. Metalleri ve canlı dokuları aşındırabilen var. Kesici ve delici aletlerle ilgili bir ibare yok. Gözlük, gözlük var. Şunu zaten yanlış yazdık. Zehirli şurasıydı değil mi? Pardon. Yangın yine var ama C ile ilgili herhangi bir şey yok.
Evet, avantaj konu anlatım föyünde yararlı zararlı kimyasallarla ilgili kendi yaptığım, yazdığım bir soru. Arkadaşlar yararlı zararlı kimyasal geçen yıl müfredatta yoktu. Bu yıl yazılı olarak açıklanmadı. Bakanımız bütün müfredattan sorumlusunuz dedi. Yararlı zararlı kimyasallar çok ayrıntılı. Ben buradan da çok ayrıntılı soru geleceğini sanmıyorum. Genel bilgiyi bilen bir öğrencinin e, bileceği şeyler gelir diye düşünüyorum. Çünkü ayrıntıya baktığımızda hani tek tek civa, beyin fonksiyonu, karbondioksit, işte solunum sistemi şeklinde e, yani neredeyse tıpta zehirlenme bilgilerinin yarısını buradan öğrenmiş oluyoruz tek tek hepsini bilirsek. O yüzden ben daha bariz şeyler gelir diye düşünüyorum. Bu sorudaki gibi. Beyza cevap verdi. Başka var mı? Evet. Gördüğünüz gibi yani buradaki gibi bariz şeyler gelir diye düşünüyorum. Çünkü magnezyum zararlı elementlerden değil. Az çok biliyorsunuz faydalı elementlerden. Gelirse bu tip soru gelir diye düşünüyorum. Palme T Y T Soru Bankası'ndan hangisi ısıtma işlemleri için uygundur? Laboratuvar malzemeleri yine karşımıza yer alan sorulardan biliyorsunuz. Böyle sade sorularda çok sık geliyor arkadaşlar. Yani biraz önce çözdüğümüz gibi uzun sorular Milli Eğitim çok sordu ancak ÖSYM kimyada hiç sormadı. Ee, kimyadan da çıkabilir bu sene. Ondan her türlü soru gördü. Evet, çoğumuz bildi. Beher ısıtma için uygun, cam balon ısıtma için uygun, büret ısıtma için uygun değil. Bariz olarak görüyoruz. Bir de dereceli silindir de ısıtma için uygun değil arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. O zaman cevabımız C seçeneği. Olmaz mı Esra'cığım, konuş sen. Boş ver. Takılıyorlar seni sevdikleri için onlar. Evet, ben mat çiziyorum. Devamsızlık hakkım bitti. Çıkamıyorum. Olmaz, çıkmayacaksın. on dakika ara verelim arkadaşlar. on dakika sonra saatimiz kaç? yirmi bir yirmi dört. İyi, çok uzun sürmemiş kimya bilimi olduğu için. altı dakika ara verelim. Tam yirmi bir otuzda atoma başlıyoruz. A Y T atomdan yine böyle seçme sorular çözeceğiz arkadaşlar. Ee, yirmi bir otuzda.